Rusya ve Ukrayna savaşı hepimizi derinden etkiledi. Ailelerinden ayrılmak zorunda kalan babalar, Putin'den savaşın bitmesini isteyen küçük bir Ukraynalı kız çocuğu. Mahvolan aileler, birbirleriyle kişisel meseleleri olmadığı halde birbirini öldürmenin emredildiği iki komşu ülkenin askerleri. Ölümler ve hayat boyu insanları zorlayan travmalar. Toplumların bir savaşla ekonomik, sosyolojik, psikolojik anlamda onlarca yıl geriye gitmesi. Savaş insanoğlunun ürettiği en büyük yıkımlardan. Bunu hepimiz biliyoruz ve dünyanın öbür ucunda da olsa herhangi bir savaş haberine derinden üzülüyoruz. Peki neden hala savaşlar yapılıyor? Bunu açıklamak için psikolojinin alt dalı olan evrimsel psikolojiye başvuracağız. Evrim teorisi, ünlü Charles Darwin'in türlerin devamlılığı, doğal seleksiyon ve çevreye en iyi uyum sağlamanın insan türünün gelişimini sağladığı üzerine kurulu çok güçlü bir teori. Çevreye en iyi uyum sağlayan türlerin ve bu türlerin genlerinin çevreye göre değişip dönüşerek geliştiğini ifade ediyor. İnsan evriminin basamaklarından en önemlisi beynin korteks dediğimiz alanın gelişmesi ve büyümesi. Serebral korteks hayvan türlerinde mevcut değil. Tamamen Homo sapiens'e yani insanlara ait. Korteks insan beyninin en üst tabakasıdır ve beynin diğer bölümlerine göre oldukça yenidir. Düşünme, algı ve dil gibi insani işlevlerden sorumludur. Dört adet lobdan oluşur ve bu loblardan alında yer alanı frontal lob bizim bir nevi en medeni yanımızdır. Motor işlevler, planlama, muhakeme, karar verme, dürtü kontrolü, hafıza, duygu ve ödül kontrolü, istemli hareket koordinasyonu, dikkat düzenlemesi ve odaklanma, yüksek mertebe beyin işlevleri gibi fonksiyonları vardır. İşte tüm bu zihinsel işlevler insanı yaşama, üretme, bağ kurma, çoğalma gibi işlevlere yönlendirir. Yüz bin yıldan beri var olan Homo sapiens yani insan türünün bir zamanlar hayal olan uzay teknolojisini dahi geliştirebilmiş olmasına rağmen dünyada hala savaşların, acımasızlığın, vahşetin, ayrımcılığın, aşırı gruplaşmanın var olduğunu açıklamak pek kolay değil. Evrimsel psikoloji işte tam bu tür sorulara cevap vermek adına insan türünü ve davranışlarını nörolojik ve psikolojik anlamda inceliyor. Evrimsel psikolojiye göre insan zihni tabula rasa ya da boş bir levha olarak dünyaya gelmiyor. İnsan türünün her bireyi evrimsel açıdan bir nevi kodlanmış bir programla doğuyor. Hatta bu programın bir nevi bilgisayar programı gibi beynin bir bölgesine depolandığına dair fikirler var. Beynimizde taşıdığımız bu program türümüzün devamlılığı için partner bulma, akraba olanı olmayandan ayırt etme, olası tehditleri saptama ve önleme, haz verene yaklaşma, haz vermeyenden uzaklaşma, başkalarıyla kaliteli iletişimler kurma gibi bazı bilgileri içeriyor. Bu zihinsel kalıtım, dünyada uyum sağlayarak hayatta kalan bireylerin genlerinin daha fazla üremesiyle yirmi ikinci yüzyılda yaşayan bireylerin beyninde de yer etmiş olan kuralları açıklıyor. Bu kurallar hayata başarılı uyum sağlayan bireylerin aslında sorun çözme becerilerini oluşturuyor.
Bu sistemler büyük oranda bilinç dışı. Yani zihinsel olarak bunların pek farkında değiliz. Yaşamın içindeki varoluşumuzu terapide analiz ederek bunların bir kısmının farkına varabiliyoruz. Evrimsel psikoloji ve zihnimizle ilgili bu bilimsel bilgiden sonra tekrar savaşa dönelim. Savaşlara dair bilgilere ilkokul sıralarında rastlarız. Dünyanın ve ülkemizin tarihi savaşlar, yıkımlar ve yeniden kurulmalar üzerinden anlatıldı. Duygularımızı, kültürel öğretileri, insani değerleri öğrenmeden önce minik beyinlerimizi besleyen bilgiler savaş tarihi üzerinedir. Milattan önce üç binden itibaren başlayan siyasi tarihimiz tamamen savaşlar tarihi olarak okunur. Son yüzyılda bu savaşların azaldığı bir gerçek ama dünyanın siyasi tarihinde hala neden savaştığımız gizemini koruyor. Evrimsel psikologlara göre nedenlerden biri bencil gen teorisiyle destekleniyor. Richard Dawkins'e göre genler bencildir. Sadece kendilerini çoğaltmak ve yayılmakla ilgilenirler. İnsan davranışları bu basit temel üzerinden değerlendirilebilir. Savaş da aslında daha çok yayılma ve çoğalma için kaynaklar üzerinde hak iddia etmekten doğar. Gruplaşmalar bireylerin hayatta kalması için gereklidir. Ancak büyük gruplardan ziyade daha küçük gruplar evrimsel süreçte daha efektif bulunmuştur. Paylaşmaktan ziyade benim ve içinde bulunduğum grubun hayatta kalması daha önemli gibi bir temelden ilerleyerek karşıtlıklar ve kaynaklar üzerine kavgalar büyümüştür. Bana ve grubuma ait olan insanlar bu kaynakların hepsine ihtiyaç duyuyordur ve diğer gruba göre daha çok hak ediyordur. Bahsettiğimiz gruplaşma yazılımımız ilginç bir şekilde hala etkili olan faşizmi açıklıyor. Savaşlar da işte bu farklı grupların bazı kaynaklar üzerine hak iddia etmesiyle doğuyor. Tarımın keşfiyle yerleşik hayata geçiş, artı değer denen ihtiyaç fazlası ürünün depolanabilmesi ve sonrasında benim, bizim diyerek sınırlar içinde kazançlarımızı koruma isteğimiz daha çok gruplaşmanın, daha çok savaşın önünü açtı. Rahat yaşamak için benim ve bizim diyen gruplar yüzyıllardır birbiriyle çarpıştı. Benim biz uğruna şehit edilmesi yüzyıllar içinde gittikçe daha da normalleşti. Evrimsel psikologlar agresyon üzerine çalışmalar yaptılar. Daha çok erkeklerde görülen agresyon yani saldırganlık erkeklik hormonu olan testosterona bağlanıyor. Tabii ki bu kadınlarda saldırganlık olmadığı anlamına gelmese de ataerkil yani erkek egemen bir sistemle yönetilen kapitalist dünyada erkek egemen değerlerin ön plana çıktığı bilinen bir gerçek. Fakirin daha da fakirleştiği, zenginin daha da zenginleştiği, genellikle psikopat ve narsistik kişiliklerin ülkeleri ve büyük şirketleri yönettiği dünyamızda saldırganlığın etkisini görmemek çok zor. Savaşlar da işte bu testosteron temelli saldırganlığın bir sonucu olarak ülkeler arası sorunları çözmek için kullanılıyor.
Gerçekten de uzaya kadar çıkabilmiş insanoğlunun ülkeler arası sorunları çözmede hala saldırgan bir yöntemi seçmesi bu açıdan şaşırtıcı gelmiyor. Evrimsel psikologlar savaşın aynı zamanda kolektif bir amaç ve anlam oluşturduğunu öne sürüyor. Savaşlar grubun kendi içinde birbirine bağlılığını arttırırken karşıt gruplara olan öfkeyi arttırır ve besler. Bireylerin hayatta kalması için bir gruba ihtiyaç duyması, benden bize geçtikten sonra ise temelde bireylerin bir gruptan daha az değerli görülebilmesi de gerçekten şaşırtıcı. Bireyler grup için kendilerini feda etmekte onur ve anlam bulabiliyorlar. Grubun değerleri, amaçları ve birlik hissi bu tür duyguları besliyor gibi görünüyor. Her ülkenin kültüründe ve neredeyse tüm dinlerin bakış açısında şehitlerin ve şehitliğin bambaşka bir yerde olduğunu biliyoruz. Hatta yeri gelmişken ben de tüm şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Tüm bu saydığım nedenler savaşı haklı çıkarmıyor. İnsanların neden hala savaştığını anlamlandırmakta zorlanan insanlardan olduğum için bir araştırma yaptığımda ortaya çıkan bilimsel yaklaşımı seninle de paylaşmak istedim. Kişisel görüşümse Steve Taylor'ın görüşlerine de katılarak evrimsel psikolojiyi bir yana bırakırsak aslında savaşlar iki temel ihtiyaçla ilgili. Biri, bir grubun ya da ülkenin daha fazlasına sahip olma isteği. Ki bu istek bir grubu oluşturan tüm bireylerde yayılmacı bir eğilimin ürünü. Bir diğeri ise bireylerin bir gruba ait hissetmek ve yalnızlığın, ölümün gerçeğine yadsıma ihtiyacı. Bunların çevresine kurduğumuz anlamlar şimdiki dünyamızın resmini çiziyor aslında. Bu yüzyılda dünyamızın resminin daha az kırmızı olmasını diliyorum. Peki yedi milyar dokuz yüz yirmi dört milyon kişiden biri olarak ben ne yapabilirim? Öfkesini saldırganlıkla değil, vicdanı ve zekasıyla ifade edebilen çocuklar yetiştirebilirim. Saldırgan insanlardan, saldırganlığı savunanlardan uzak durabilirim. Çevreme karşı vicdanlı ve iyi niyetli olarak bu tutumların yayılmasına ön ayak olabilirim. Sorun çözerken duygularımla analitik zekamı birleştirerek daha sağlıklı kararlar alabilirim. Kolektif bilinç tek tek bireylerin bilincinin birleşiminden oluşuyor. Bu nedenle her bir bilince sorumluluklar düşüyor. Dünyanın resmini kırmızıdan yeşile, pembeye, beyaza, sarıya dönüştürmek senin ve benim sorumluluğum. Gel seninle birlikte güzel bir dünya çizelim.